Selam arkadaşlar. Demirden İmmortal'a serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Video birazcık gecikti çünkü yeni bir şehre taşındım. Düzenimi daha yeni kurabildim. Hesaba da giremedim, o yüzden rank da yok. En son gümüş iki bitirmiştik ama gold ve platlar geliyordu. Bakalım ilk maçımızda hangi ranka verecek? Bu arada bu süreçte video atamadığım için kanalın etkileşimi düştü. Sizden ricam video hoşunuza giderse beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Video hakkındaki görüşlerinizi de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Sage can var mı Sage?
Oğlum şu adama vursanıza, niye hepiniz orada duruyorsunuz ya? Var, sova da var.
Oğlum ben pompalı almayı unuttum lan. Allah kahretsin.
Art var.
Arka var arka. Geldi Kayo arkanda. Arkanızda arkanızda arkanızda.
Tamam abi. Kafa yedim. Sova çok low. Birim
Ah lan.
Evet.
Neyse oldu oldu aldık.
Eline sağlık.
Ya arkadaşlar Pearl nefret bir harita ya. Hiç sevmiyorum şu haritayı. Yani hiç pompalı oynanacak bir harita değil ya. Saldırıda ama. Savunmada oynarsın. Her yere pusarsın da burada oynanmaz ya. Tamam. Ölmeyin lan. Sage uyuma dostum.
Timing'e bak ya.
Tamam çözemez. Var ya line-up'ta ikidir kazandırıyorum ha.
Eline sağlık.
Eyvallah. Arkadaşlar bence siz ben Baki oynadığımda Şerif oynarsam kızmazsınız. Ben öyle hissediyorum. Allah da razı olsun sizden. Çok teşekkür ederim buna izin verdiğiniz için. Ben Şerif'imi de alıyorum Baki aldığımda. Yoksa uzak mesafe sıkıntı klasik ya.
Ulti atayım. B'ye girelim.
Hangi ranktayız onu bilmiyorum ya.
Bombalarım düşmanın görüşünü kapatacak.
O beni birazcık geriyor.
Sonra da biz bastıracağız.
Yani ada arka line-up atarken beklemeli miyim yoksa beklemeyeceğim elo'da mıyız? Ne dedim ben şu an?
Birim canımı sıkıyorsun. Buna o kadar af- öyle bir, bir şey söylemem lazım ki. Sen de benim. Ama kaşındı.
Dalga geçer gibi.
Gel abi.
Art geliyor, art geliyor. Art neyim koysanıza.
Ulan ya şerefsiz.
Saydı sağ.
Çözüyor.
Oğlum adam baksana.
Çözmüyor, çözmüyor, çözmüyor.
Bravo. Hayır sen silah alma, ben sana atacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah ya. Backside'da, backside. Oy nasıl vurdum ya onu?
Abi hadi ya.
Çözemez, çözemez.
Öldü o da lan.
Oğlum kırk şuna vurun O P'li adam.
Ya bunlar ne saçmalıyor ya? <laughs> Allah'ım ya. Çocuğun sana benzer. Buna da bir ağır bir laf söylemek lazım.
Birim sen de şeye dropla kanka.
Umarım seninki de sana benzer. Yeter bu. Bu on yıl acısını yaşar bu lafın.
Birim arkanda, birim arkanda.
Gördün değil mi?
Birim arkanda. Birim sen smoke'a girdin ya, adam haritada gözüktü orada.
Gördüm gördüm ama uzaktaydı, o yüzden sıkmadım. Diğerlerine gideyim diye. Burası.
Art boş mesela. Yok.
Ben yine B'deyim.
Al böyle.
yüz yirmi evet.
Kapatacağım orayı.
Nice.
Niye pikliyor ki kanka? Ben kurulmuşum oraya. Gerizekalı mısın?
Gerizekalı herif ya.
Neyse, ilk maçı da kaybetmek istemezdim. Rank verecek mi bu? Peki. Ha, verdi. İyi lan, altın iki <laughs> başladık. Neyse, gümüş iki bitirmiştik. Altın iki başladık şimdi. Orada altına çıkamaz diyenler vardı yorumlarda.
Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
Neyse, altın iki oldum ben yine de, hadi eyvallah. Peki side atmadım ultiyi.
Bozdu bozdu.
Jeneratör.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
seksen seksen.
Son otuz saniye.
Helal.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık. Şimdi bu kaya parçası yere çakılmadan çıkalım buradan.
Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Vallahi.
Yanaklarım kıpkırmızı oldu. O kadar kastım ki kendimi. Neyse, rezil oynadık. Lan M V P mi olmuşum? Bir de benden iyilerdi. Şu Reyna ile umarım bir daha karşılaşmam. Herif bana oyunu zehir etti ya. Bakalım H C'de durumlar ne?
Aklımda bir kör daha olursa iyi olur bence. Art bir.
Duman atıyorum.
Hadi.
iki.
Sova sana gelecek.
Doğru sağında benim.
Lan vandal almışım ama.
Kola.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Yerleştirildi.
Helal, eline sağlık.
Helal
Tek tabanca. Savunucular kazandı.
Nasıl öğreteyim ki bunu?
Bu maçı kazanmak iyi oldu ya. Kaç aldık bakalım? yirmi dokuz altı üç. İyi, güzel. Allah bereket versin.
A'da olabilir ha. Gel gel. Heaven var, Heaven var. Hele bir tane daha.
Sende kanka. Sage orbalı saldıramaz mı? Yardım et. Heaven'da biri beyler, unutmayın.
Valorant tarihindeki oynadığım en sıkıcı haritaydı. En sıkıcı maç pardon. Çok çok sıkıcıydı ya. Neyse M V P atmışız. on dokuz. M V P on dokuz okey tamam. Bir tane daha var bende.
Yakın traplerini kırdım, uzak trap'i vardı.
Bir tane daha var galiba.
Site'da var bir tane, Sage vardı en son.
Düşman kaldı.
Ya ben
Spike ortada düştü.
Belki
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Eline sağlık biri.
Girdiler.
Arka arka kutu arkası, kutu arkası burada.
Döndü döndü döndü.
Bir dakika bir dakika, molly atacağım.
Helal.
Ay. Oh be ulan ne oyundu ya.
Elinize sağlık. Birim eline sağlık.
Sizin de elinize sağlık. <laughs> Bu maçı kazandığıma çok sevindim. dokuz üçten comeback attım. Kaça kaç bitti? on üç on bir. İyi iyi. Kaç aldık? yirmi dokuz. İyi, Allah bereket versin. Hazır oyun bitmişken bir de ranklara bakalım. Güzel ya, bak belki plat iki falan atabilir beni. Rank atladığımda elmaslar geliyor. Oğlum ne oluyor anasını satayım. <laughs> Bir tane daha var. Belki middedir o. Spike bende.
Spike A'da düştü.
Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Tamam, o middeydi. Gelmiş lan. Smoke attı. Smoke'un içine tepe attı.
Helal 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 helal.
Yirmi yüz yirmi yüz yirmi yüz yirmi yüz yirmi.
Bu arada bana ne çok yedi.
Döner mi dönemez.
Spike A'da düştü.
Long da muhtemelen. Neyse, bu oyunu da kaybettik. Buradan eksi on beş. Nice. Bakalım ranklar neymiş. Elmas elmas elmas.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti kuruldu.
Kanka ikisi de burada. Tamam, o da backside'da, backside'da. Duydum onu.
Aşağı düştüm lan.
Atarım ben sana silah.
Ya sen çık amına koyayım ya hadi.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu ne? Ben
Tertemiz.
nasıl bir takıma denk geldim ya?
Bilmiyorum geç.
Burası. Bir can, bir can. Sage bir can.
To be if you want. Or uh, Sage, come with pistol. The brimstone. Nice.
Bir ayakta kalan son oyuncu.
Oh my god. Guys, what the fuck?
What the fuck bro?
Why you big, bro?
Onu, onu mu satayım oğlum?
Lol.
İlk defa görüyorum böyle bir şey. Ya takım ne kadar garip bir şekilde hızlı bir şekilde öldü.
You, you guys are crazy.
Bunu lehimize.
Oha. Ama ben de iyi sattım ha. Watch me, watch me. Takım iyi de klip çıkmıyor ya. yedi kill aldım, hangisini koyayım? altı kill almışım bir de ya. Ben bir fast fast.
Son otuz saniye. Spike B'de düştü.
Ya alamadım ya.
fifty-five on pit.
Savunucular kazandı.
Kazandık lan. Çok vuramadım ya. Genelde line-up'a koştum. Güzel oldu. Çünkü artık elo yüksek olduğu için bir de split'te savunma, ay saldırı tarafında pompalı zor olduğu için öyle yaptım. Evet, altın üç yirmi beş aldığımızda plat oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun tüm izleyicilerimize. Mesela bu niye geldi? Bak. Bak şimdi izle. Bak aynı bak. Bunu aklınızda tutun. Hazır mısınız? Gerek yok yani almanızı. Ama bedava zaten. Oha nasıl lan? I G L misin be?
City one. One B.
Nasıl kıramadım oğlum?
Big shot. Oh, he's dead. Nice.
No, no. ten, ten seconds.
No smoke.
One is good.
Five.
One behind. One behind. Help. I have a bucket on me.
Garage. Nice.
Phoenix behind. Phoenix here.
Kill.
One.
Someone behind the wall.
I'm blind.
Thank you.
Last city.
Behind the wall last.
Ulan yardım etmeseler öldürdüm bu arada. Son maçımızda da kazanıp plat bir başladık. Şöyle Elo'yu da göstereyim. Elmas ikiler falan var. Elmas bir var. Yani plat elmas, elmas elosu. Biz altın üçtük. Ben rank atladığımda alt, plat ikiye falan çıkartır beni sanmıştım ama çıkarmadı. Problem değil. Yine çıkarız her türlü. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Brimstone adı herkesin kulağında. Düşmana karşı hep ayakta. Mücadelede sınır tanımadan kazanacak yine bu savaşı.